Tamam, bu iptal. Ben ne uğraştırıyorum? Selamünaleyküm, sürpriz. Kaçma. Buradan birini düşürdüm ben ya. Geliyorum. Öldü. Bu maç inşallah başka sitelerde yayınlanmaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Livik'te Power Plant'a one man squad olarak atlıyorum. Arkaya bakmaya gerek yok. İnşallah kalabalık gelmişlerdir. Hemen şuradan bir silah bulmam lazım derken o ne? SLR. Allah Allah, ses yok. Oğlum adam olması lazım burada. Şu karşıdan biri çıkmazsa şuraya geçene kadar dedim ve Allah, bir dakika. Bir dakika, orada bir kısa bir oyun kasması yaşandı. Hemen ona bir şaşırtma taktiğiyle şöyle bir korkutma taktiği. Oradan şuraya geçip oradan tekrar korkutup bekle bekle, bir mermi değiştiriyorum. Şöyle birinci şahısa. Heh. Oğlum birinci şahısta da Uzi hiç iyi olmuyormuş ha. Adamda M416 var. Güzel. AKM'yi de dışarıda gördüm. Hemen şu canı basıp direkt bir yerlere basmam lazım. Şuradan AKM'ye bir 6x taktım, 3x'e çekiyorum. Aha. Aha, birileri sıktı. Ya şu dağın tepesinden mi sıktınız acaba? Şöyle sağa sola da bakayım da ben gene. Kimse görükmüyor, Allah Allah. Benim buradan silah sesi geldi. Aha. Aha, gördüm. O ne lan? Dur. Biri de kar 98, bir tane de arkamda var. Dur. Karıştı ortalık. Önce şu yakını halletmem lazım. Moment. Moment diye nick mi olur lan? Dur. Of ya. Çok mu hızlıyım ne ya? Şimdi oradan son bir adam kaldı da şunu bir lootlasam iyi olur. Lan lan öleceğim şimdi. Güzel güzel, ölmedik. Ölmedik, bugün de ölmedik derken arkadan biri geldi. Dur. Önce şu arkayı almam lazım da göremiyorum ya. Şu arkaya alıp kapatacağım toplamayı. Geliyorum oğlum. Şimdi şuradan yukarı çıkmam lazım önce. Hangi kayanın arkasından sıktın acaba? Allah. Bir dakika. Bir dakika, gördüm. Heh. O arkadaki payı göremez herhalde. O direğin dibindeydi. Şuraya bir bomba deneyeceğim. Sağa mı atsam sola mı atsam? Bence sola atmak mantıklı. Lan neredesin? Baba baba. Baba baba. Allah. Bugün de ölmedik.
Ben çok sıkıştım ya. İki taraftan adam var. Allah'tan diğeri görmüyor beni. Direkt basacağım ya. Bundan mı uğraşacağım? Ya beni ne uğraştırıyorsun ya? Hemen şunu bitireyim hele. Şuradan bir şey basayım da o AFK mı ya? Öyle bekliyor da. Birine mi bakıyor acaba? Bir tekliği alıp hallederim onu ya ben. Ben de yesene ha. Tamam. Beleş beşleş. Şimdi şu adamın lootuna gitmem lazım derken arkadan bir ses geldi. Deniz. Deniz değil var. Deniz.
Öyle mi?
Lan bak o kadar geldim. Herhalde kar 98 vardı. Yanlış duymadıysam doğru duymuşsun. Oğlum sanki bir ses duydum ya. Allah Allah. Hemen şu dibimdeki drop'a gidip yeleği tazelemem lazım derken bir ses duydum orada. 7'den daha fazla. İyi iyi. Lan adam kalmadı. Vallahi gözüm bozuldu adam aramaktan. Hemen şu yeleği almam lazım. AVM de varmış. Güzel. Oyunun sonlarına geldik de olsun yani. Hiç çoktan iyidir. Şimdi bunlar sağdan bir yerden sıkıyordu. Aha. Bak bak bak. Oğlum. Soldan biri daha gösteriyor. Allah Allah. Adamları göremedim. Yaklaşıyorum. Kaçtılar herhalde oradan ya. Hiçbiri görükmüyor. Şöyle arkamı da kontrol ediyorum da. Aha. Bak bak bak. Bak. Ulan tam zamanında aşağı kaydım. Bu aralar sniper eğimim kaymış ya benim. Onu bir geliştirmem lazım tekrar. Aha. O sağdan birileri sıktı. Şu sola bir geçeyim, son bir kez bakacağım. Görükmezse direkt sağa geçerim zaten. Aha. Aha birini gördüm. Dur dur dur. Oğlum nasıl bir zamanlamadır bu lan? Bak kaçtır adamlar elimden kaçıyor. Sisi tam zamanında attılar adamlar. Şimdi sağda biri var. Sisin orada biri var. Önce bir arkaya doğru gidelim şöyle yavaş yavaş. Şöyle en arkaya doğru geçiyorum. Şu büyük kayanın oraya geçeceğim de. Buralar temiz gibi ya. Şimdi acaba nerede yatıyorsunuz derken oradan bir kuyruk gördüm. Bir dakika. Bir kuyruk gördüm. Tamam bu iptal. Lan öl. Allah Allah. Bak bak sağa sol yapıyor. Bak bak kurtulmaya çalışıyor bak. Topuğundan vururum derken bir ses daha. Yanımda bir ses var. Gel AVM ile gel. Gel gel AVM ile vuracağım. AVM ile gelme ya. Vallahi hakkını kaybetti. Yapacak bir şey yok. Normalde AVM ile vururdum onu da. Gelseydi no scope. Biri iptal, biri daha geliyor. Ben niye R'ye bastım orada anlamadım. Bu ikisi iptal. Son bir kişi kaldı. Ulan bakmadım. Kaya dibi kalmadı. Bak bak bak. Nereden çıkıyor bak. Bak.
Ya hak, bu sefer de midstein'e atlıyorum. Buradan daha yakın geçiyor de burayı daha çok seviyorum ve AKM'nin üstüne düştüm. Bir de famas. Bu ne kadar adam? Şöyle bir korkutma ateşi. Şuna da bir korkutma ateşi. Ötekine de bir korkutma. Öldürme amacımız yok zaten, korksunlar. Şimdi şu çatıyı lootlayıp aşağı inip basacağım direkt. İyi güzel, bayağı adam geldi. Az önceki el hiç adam gelmedi diye. Power plant'a. Şuradaki Uzi'yi de alayım. Orada kit mit bir şeyler gördük. Güzel. Dur dur dur, kiti boş ver, kiti boş ver. Burada adam var. Bu arada Uzi görevim vardı. Onun için şöyle bir Uzi ile öldürmeyi deneyeceğim. Ya görev mörev boş ver ya. Sık AKM ile ya. Öteki ne oldu lan? Ha, öteki ölmemiş. Şuraya biri girdi, hemen onu da halledeyim, dur. Geldim geldim geldim. Önüne çıkarım şuradan girersem herhalde. Aynen. Aynen. Le git. Öte git. Güzel kapıya bence. Orada bir kişi düşürdüm. Bir kişi kaldırma olasılığı da var. İki kişi olabilirler. Şu arkadan birileri sıkıyor. Hemen bir Uzi görevini yapayım şurada 2 dakika. Sen de git şuradan. Şunu da bitireyim. Tamam, öteki kaçtı. O ölür herhalde. Onun eşi gelir inşallah çalınmadan. Şimdi burada birini düşürdüm. Kaldırmışlar, ses geliyor. En az 2 var. En az 2 ise büyük ihtimal o merdivende bir yerde bekliyordur. Şöyle etraftan dolanaraktan burada açık ama neyse. Bunlar da Uzi'yle halledek. Zaten AKM'de mermi yokmuş. Bak bak bak. Bak nerede bekliyor? Selamünaleyküm, sürpriz. Ya bu oyunu biliyor ya. Hemen şu işteki sıcak çatışmayı kaçırmadan dalmam lazım. Bak ötede birini gördüm. Şuna bir korkutma ateşi. Sprey atıyorum da çalıya geldiği için. Düşeceğini zannetmiyorum. Oraya bir sis atılmış. Oradan da ses var. O nalet binada her zaman adam oluyor zaten. Geliyorum geliyorum. Siz bu binaya hep giriyorsunuz da. Merdiven taktiği yapıyorsunuz değil mi? Bak şimdi bak bak taktik nasıl yapılır izleyin. İzleyin taktik nasıl yapılır bak şimdi. Burada mısın? Burada mısın? Baba selamünaleyküm sıktım. Kaçar gibi yaptım. Tekrar öteki silahı aldım. Geliyorum. Öldü. Bu kadar. Hemen bir kısa bir loot yapayım şurada. Oğlum kısa dedim de bayağı bir şey varmış ha. Oo, M24 falan da var. İyi. Birileri de yandan sıkıyor, halledeceğim halledeceğim. Gördük silahı. Şimdi sen buraya mı geçtin? Şöyle bir korkutma ateşi. Bu oyun herkesi korkutuyorum niyeyse. Öldürüyor da gerçi de. O biraz korktu sanki, aşağılara gitti gibi. Demiş de olabilir. Ben bir basayım üstüne. Şöyle rastgele sıkıyorum oralara ki oradan geldiğimi zannetsin. Şimdi şu kapıdan geliyor gibi yapıp buradan geçip şu pencereden girmem lazım. Gerçi yanlış kapıymış. Fark etmedi, değişen bir şey olmadı. O da büyük ihtimal merdivenin başında bekliyor.
Ses geldi aynı. Bak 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 bak. He, az önceki maçın killini aldık zaten şimdi. Geriye 18 kişi kalmış. 18'inde çok fazla gözümüz yok. 20 olsun yeter ya killimiz. Şu harabeler sıkıntı derken sağdan bir ses, bir de adam gördüm. Bir tane yedi. Şunu tekliği alsam bir tane daha derse ölecek ama ölmedi. Tamam, sıkıntı yok. O yeterince korktu zaten. Şuralar tehlikeli de onları bir kontrol edin de kimse görükmüyor ya. Allah Allah. Bak bak bak. Hala mı geziyorsun ortalıkta sen? Orada bir eğim kayması yaşandı. Kayanın oraya geçtiler. İki kişiler herhalde. O nasıl oldu lan? Kafasına sıktım. Burayı ağır çekimle yavaşlatacağım izlerken. Eminim kafasına sıktığımı. Bak. Allah Allah. Oğlum değmesi lazım bunların. Bura büyük ihtimal buha yedi. Ben hemen bir şu son vuruşumu da yapayım, etrafından bir dolanayım bunlar. Şimdi bunlar bak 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 daha konuşmadan. Daha konuşmadan sen nereye gidiyorsun sen? Biri daha var orada solda. Oradan biri kaçtı. Tamam. Şu an bir M24 denemesi dedim de görükmüyor. Oradan biri daha geliyor. Bak bak bak, adamlar ruhu duymuyor. Oğlum oğlum kör müsünüz? Sağır mısınız? Bak bir adam da orada var. Yere yatıyor, güzel. O da temiz. Sanki bir kişi daha kaçtı gibiydi burada. O uzaktan bir ses geliyor da. Hemen şunu da bitirdim. Herhalde orada kimse yok. O uzaktaki haricinde. Ufak bir loot yapayım. Şu 6x'i de alayım. Ver 6x'i ver. Ha, aldım herhalde. Tamam. Aha. Aha. Bir araba. Bak bak bak. Bir arkayı kontrol edelim şöyle ufaktan. Şimdi onların buraya gelmeye niyeti yok. Ben sağdan sağdan gidiyorum. Bir bomba. Korkutma bombası bu arada. Kesinlikle korkutma. Öldürmeye atmıyor. Kaçma kaçma. Araba hareket ediyor. Kaçma. Geldim. Lan lan lan. Oo, çalının arasından iki tane yedim. Biri de kafa yerinde. Şuradan birini düşürürüm bence. Vallahi biri düştü. Durun lan durun benimki. Orada da bir tane bot vardı. Oğlum konuşmaktan yoruldum lan. Lan. Tamam, bu Pablo'yu da aldık. Son 3 kişi kaldı. Şimdi ben bu maçı nasıl atacağım YouTube'a? İhlal yiyecek. Biri daha geldi. Bak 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 bak. Selamünaleyküm. Bu maç inşallah başka sitelerde yayınlanmaz. Son bir yok, son iki adam varmış. İyi iyi, 20 leş olabilir hala. İnşallah pusuya düşmem ya. Bu maçın hakkı birincilik değil mi şimdi? Bence birincilik. Bu maçın hakkına bir beğen atarsınız işte ya, yorum yorum. Aha bak bak bak. Bak bak. Ulan zamanlamaya bak lan. Allah Allah. 3 level'de kask var zaten ölmez derken öldü. Canı azmış demek. Bunu görün. Ona göre yani canınız az gezmeyin. Böyle loot açlığına falan gitmeyin. Onun adamı büyük ihtimal onun yanında bir yerde. Kayada olma ihtimali yüksek. Böyle bakarak gideyim de. Yok, kayada değil. Adamı buraya geldiğine göre kayada değil. Acaba hangi ağacın dibinde yatıyor?
Hangi çamın dibindesin acaba? Aha, aha. Oğlum bari öldüreydim. Bir tane sıktım lan. 25.693 hasar. Bence çok aksiyonlu bir maçtı. Hemen şöyle ayrıntılı istatistikleri de göstereyim. AKM, M24, Uzi kullanmışsın. Zaten Uzi görev için aldım. Famas'la sıkmamışsın. Baksana. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı, video beğenmeyi.